Arkadaşlarım merhabalar. Ee, üç D A Y T Matematik Soru Bankası POLİNOMLAR Test bir ile soru çözümümüze başlıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. İfadelerinden hangileri polinom şeklinde sorulmuş? Birinci öncülümüze baktığımız zaman x küp eksi bir olarak verilmiş. Arkadaşlar polinom olmaması x'in üzerindeki kuvvetle ilgili. X küp doğal sayı olmak zorunda üstündeki kuvvet. Dolayısıyla bu polinomdur diye ifade ediyoruz. İkinci öncülde kök x arkadaşlar polinomlu bozan bir ifadedir. Çünkü kök x'i üstün sayı olarak yazdığım zaman x üzeri bir bölü iki şeklindedir. Dolayısıyla bu polinom değildir. iki bölü üç çarpı x kare eksi kök üç x ifadesine baktığımız zaman arkadaşlar katsayıların polinomlu etkilediğini görmedik, görmüyoruz. Dolayısıyla sadece x'in üstüne bakacağız. X'in üstüne baktığımız zaman x kare ifadesi ve x ifadesinin polinom olduğunu görürüz. Cevabımız bir üçtür diye ifade ediyoruz. İkinci soruda değerli arkadaşlar px eksi bir eşittir iki x kare artı üç x artı bir şeklinde verilen bir polinom bizden p biri soruyor. P biri bulabilmemiz için arkadaşlar polinomun içerisinde bulunan bu x eksi bir ifadesini bire eşitlememiz gerekir. X'e dolayısıyla kaç yazmamız gerekir? iki yazmamız gerekir. X'e iki yazarsak zaten direkt burası P bir şekline döner. X'e iki yazmaya devam ediyoruz. Yani iki çarpı ikinin karesi artı üç çarpı iki artı bir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar P bir eşittir dört, sekiz artı altı artı birden P birimizin cevabını on beş olarak buluyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir derece sorusu. Derece Px. Px polinomunun derecesini iki, Rx polinomunun derecesini bir olarak vermiş. Biz bu tip sorularda yapmamız gerekli olan ifade Px eşittir x kare şeklinde kendimiz seçelim. Rx polinomunu ise arkadaşlar birinci dereceden x üzeri bir şeklinde bir polinom seçelim. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman Px polinomu ile Rx polinomunun çarpıldığını ifade etmiş. Yani x kare ifadesiyle x üzeri biri çarparsak tabanlar eşit üstler toplanırdan iki artı birden cevabımız üç geldiği için birinci öncül doğrudur değerli arkadaşlar. İkinci ifade, ikinci öncül P'nin karesini almış. Dolayısıyla arkadaşlar bizim P polinomumuz x kare formatında bir şeydi. Bunun karesini aldığımız zaman üstün üstü çarpılırdan x üzeri dörttür. Dolayısıyla bunun da derecesi dörttür. Bu da doğru. Peki Rx kare arkadaşlar bu durumda ise x'in yerine x kare yazılmış. Peki x'in yerine x kare yazdığımız zaman oluşan ifade neye eşit oluyor arkadaşlar? X'in yerine x kare yazıp e, zaten polinom birinci dereceden olduğu için x karenin üzerinde bir oluşmuş olur. Dolayısıyla cevap ikinci dereceden bir polinom olmuş olur. Cevabımız hangileri doğrudur? bir, iki, üç şeklinde işaretliyoruz.
Dördüncü sorumuzla devam edelim değerli arkadaşlar. İfadesi sıfır polinomu olduğuna göre A çarpı B çarpı C nedir? Arkadaşlar sıfır polinomundaki e, ifademiz neye eşittir? Px eşittir sıfır olursa sıfır polinomu olmuş olur. Dolayısıyla hiçbir x'li ifade ve artı sabit terimin sıfıra eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla biz x karenin katsayısını sıfıra, x'in katsayısını sıfıra ve geriye kalan sabit terimin de sıfıra eşit olmasını ifade ediyoruz. Bu durumda teker teker çözecek olursak a küp eksi sekiz eşittir sıfırdan a'mız iki olarak karşımıza gelir değerli arkadaşlar. A'ya iki yazdığımız zaman, daha doğrusu a eksi iki b eşittir sıfır sistemini kullanacak şekilde a'ya iki yazarsak iki eksi iki b eşittir sıfırdan b'miz buradan bir olarak bulunur. Ve en son olarak arkadaşlarım c eksi a eksi b ifadesi sıfır idi. O zaman c sayısını bulmak için eksi a eksi b diğer tarafa geçtiği zaman a artı b olur. A ile b'yi de bildiğimiz için iki artı birden arkadaşlar cevabımız c'yi de üç olarak buluruz. Bize istenen ifade a çarpı b çarpı c'dir. En son yerine yazdığımız zaman iki çarpı üç çarpı birden cevabımız altı olarak gelir diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman değerli arkadaşlarım, alanı x kare artı yedi x artı on şeklinde verilen bir dikdörtgen aşağıdaki gibi dört bölgeye ayrılmıştır. Mavi bölgelerin alanları toplamı Rx polinomuyla gösterildiğine göre Rx artı üç polinomu aşağıdakilerden hangisidir şeklinde ifade edilmiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, dikdörtgenin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar olduğu için bir kenarı x artı iki olarak verilen bu polinomun uzun kenarını bulmak için alanı, yani x kare artı yedi x artı on ifadesini çarpanlara ayırabiliriz. Xx beş iki şeklinde çarpanlarına ayrılır. Dolayısıyla bir kenar x artı iki olarak zaten verilmiş. O zaman diğer kenarımız x artı beş olarak bulunabilen bir polinom olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir kenara x artı iki, diğer kenarımızın x artı beş olması lazım. O yüzden burası zaten x iken mavi bölgenin şu kenarı beş olarak karşımıza gelir. Bize ifade edilen verilen soru ne isteniyor? Mavi bölgelerin alanları toplamı Rx olarak ifade edilmiş. O zaman burası beş iken burası beştir. Burası ikidir. Ee, kısa kenar sarısı iki ise bu karenin bu kenarı x'tir. Karşı kenarın eşitlik mantığından. O zaman biz kendimiz Rx polinomunu oluşturacak olursak Rx polinomu arkadaşlar bunun alanı iki x şeklinde bulunur. Bunun alanı ise beş x şeklinde bulunur. O zaman bu iki alanın toplamı iki x artı beş x'ten Rx polinomumuz bizim karşımıza yedi x olarak gelir. Peki bizden istenen ifade Rx artı üçtür. O zaman x'in yerine x artı üç yazmamız gerekir. Rx artı üç eşittir değerli arkadaşlarım. yedi çarpı x artı üç durumda yedi x artı yirmi bir şeklinde gelen bir ifadedir diyoruz. Bir diğer sorumuz ise arkadaşlar, Anıl matematik öğretmeninin verdiği dört soruluk polinom ödevini çözemediğinden internette bulduğu polinom çözme uygulamasını kullanmıştır. Anıl sorunun uygulama ile fotosunu çekmiş ve soruların cevapları mavi renk ile altlarına yazılmıştır. Öğretmeni doğru cevapladığı her soru için beş puan verebilmektedir. Anıl hata yapabilen bu programı kullandığına göre kaç puan alır? Bakalım programın cevabında hangi e, cevaplar doğru gelmiş. Biz o zaman Px polinomunu kenara alalım. Px polinomumuz değerli arkadaşlarım x kare eksi üç x artı birdir. X kare eksi üç x artı bir şeklinde verilen bir polinom. P iki e, eksi bir mi? Hemen bunları bulmaya başlayalım teker teker. P iki arkadaşlar x'e iki yazdığımız zaman ikinin karesi eksi üç çarpı iki artı birden karşımıza kaç gelir? dört eksi altı artı birden cevabımız bu durumda e, eksi bir olarak gelir. O zaman birinci öncül doğrudur değerli arkadaşlar. İkinci soru P eksi bir. P eksi biri bulmak için x'in yerine eksi bir yazarız. Eksi birin karesi eksi üç çarpı eksi bir artı bir şeklinde yazabiliriz. Yapılan işlem eksi birin karesi birdir. E, artı üçtür. Artı birdir. Yapılan işlemin cevabı değerli arkadaşlarım beş olarak gelir. İkinci öncül de doğrudur. P eksi x polinomunu bulmak için x'in yerine arkadaşlar bu hizada eksi x yazarız. O zaman eksi x yazdığımız zaman eksi x'in parantez karesi e, eksi üç çarpı eksi x artı bir şeklinde yazmamız gerekiyor. Peki yapılan işlem eksi x'in karesi ne olur değerli arkadaşlarım? Artı x kare olur. Eksi ile eksiyi çarparsak artı üç x artı bir şeklinde olan bir polinoma dönüşür. Üçüncü öncül de doğrudur. Dördüncü öncüle bakalım değerli arkadaşlarım. Px eksi bir. Bu, bu arada özür diliyorum. Ee, ikinci öncül yanlıştır değerli arkadaşlar, değil mi? altı yazmış. Peki dördüncü öncüle bakalım. X'e x eksi bir yazacağız. Bu ifadede o zaman x eksi birin parantez karesi eksi üç çarpı x eksi bir artı bir şeklinde olur. Bunu arkadaşlarım x kare eksi iki x artı bir tam kare özdeşliğinden eksi üç x artı üç artı bir şeklinde düzenleyecek olursak x kare eksi beş x Artı üç, dört, beş artı beş gelir. Üçüncü, dördüncü öncülde doğrudur. O zaman üç soruya doğru cevap vermiş olur. Dolayısıyla programda hata olduğuna göre kaç puan alır? on beş puan alır diyoruz değerli arkadaşlar. Yedinci soruyla devam edelim arkadaşlar. İfadesi bir polinom olduğuna göre n kaç farklı değer alır? Polinom olabilmesi için x'in üzerindeki e, kuvvetlerin doğal sayı olması gerekir. O zaman n eksi dört ifadesi büyük eşit sıfır ve on eksi n büyük eşit sıfır ifadesini çözecek olursak n büyük eşit dört, bu ifadeden ise on büyük eşit n gelir. O halde n sayısı arkadaşlar dört ile on arasında bulunabilen sayılardır. Kaç tane doğal sayı vardır? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde yazarız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane farklı değer alır diyorum. Px polinomu arkadaşlar sekizinci soruda x küp eksi iki x kare artı x artı bir şeklinde verilmiş. Px artı bir polinomunun x artı üç ile bölümünden kalanı bize soruyor. Bu soruyu şu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Ee, bölümünden kalan sorularını bulmak için x artı üç eşittir sıfıra eşitleyerek x yerine eksi üç istenen hangi polinomu bölüyorsak o polinomda x yerine yazmamız gerekli olduğunu düşünüyoruz. O zaman bu polinomda x'e eksi üç yazarsak bizden istenen ifade p eksi iki ifadesi isteniyor bizden. X'e eksi üç yazdığımız zaman. Peki P, p eksi x ifadesini bulmak için esas polinomuma döndüğüm zaman x'in yerine iki yazarak p eksi iki polinomunu bulabilirim. X'e eksi iki yazdığımız zaman eksi ikinin küpü eksi iki çarpı eksi ikinin karesi eksi iki artı bir. Bu durumda yapılan işlem eksi sekiz, eksi sekiz, eksi iki artı birden cevabımız arkadaşlarım eksi on altı, eksi on yedi olarak bulunmuş olur diyoruz. Bir diğer sorumuz, bir sınıf etkinliğinde duvarda asılı birinci dereceden polinomların ikisi seçilip çarpılarak ikinci dereceden baş katsayısı bir olan bir polinom oluşturulacaktır. Oluşturulacak polinomların x artı beş ile bölümünden kalanın en fazla olması. Şimdi x artı beş ile bölümünden kalan en fazla kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar kalanı bulmak için x'in yerine az önce söyledik. X'in yerine ne yazmamız gerekiyor? Eksi beş yazmamız gerekiyor. Peki x'e eksi beş yazarsak birinci raptiyeli kısımda bu polinomdan eksi yedi karşımıza gelir. Bu polinomdan arkadaşlar eksi dokuz karşımıza gelir. X'e eksi beş yazmaya devam ederiz. Buradan eksi bir gelir. X'e eksi beş yazarsak bu polinomdan eksi sekiz gelir. X'e eksi beş yazarsak eksi dört gelir. Hangi ikisini çarparsak ikinci dereceden polinomun baş katsayısı olan ifade en fazla kaçtır? Ve hangi iki ifadenin çarpımı kalanı verir? O zaman arkadaşlar pembe renkli ve e, Turuncu renkli polinomların çarpımı eksi sekiz çarpı eksi dokuzdan cevabımız yetmiş iki olarak en fazla gelir. Sevgili arkadaşlarım, e, peki polinomumuz nasıl olur ona bir bakalım. Polinomumuz ise arkadaşlar px polinomu eşittir x eksi üç polinomu ile x eksi dört polinomunun çarpımından oluşan ikinci dereceden bir polinomdur. Neden? Birinci dereceden iki polinomu çarptığımız zaman ikinci dereceden bir polinom elde ederiz değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz px polinomunun x kare eksi dokuz ile bölümünden kalanımız iki x artı üç şeklinde verilmiş. X artı dört çarpı px eksi bir polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır diye bize soruluyor. Sevgili arkadaşlarım, x artı iki ile bölümünden kalanı bulmak için x'in yerine eksi iki yazmamız gerekiyor istenen polinomda. Peki istenen polinom bu olduğu için x'e eksi iki yazarsak eksi iki artı dört çarpı p eksi iki yazarsak eksi üç. Bizden istenen ifade budur değerli arkadaşlar. Peki yani karşımızda biz, bizden, bizden neyi bulmamızı istiyor? Bu ifadeyi biraz daha düzenlersek iki çarpı p eksi üçü bizden istiyor. Peki px polinomumuz nerede? Nereden bulacağız? O zaman değerli arkadaşlar hemen bize ilk başta verilen ifadede bir düzenlemeye gidecek olursak bakın px polinomunu x kare eksi dokuz ile bölümünden kalan iki x artı üçmüş. O zaman ben bu polinomu yan yana yazabilirim. O zaman px polinomu eşittir x kare eksi dokuz ile bölüyorsak değerli arkadaşlarım bir bölüm polinomu şeklinde bx polinomu oluşur. Artı kalanımız iki x artı üçtür diyoruz. Peki bize ne istiyordu? iki çarpı p, p eksi üçü yani p eksi üçü bulmamız gerekir. Bu durumda x'in yerine eksi üç yazarsak p eksi üç, bakın bu x kare eksi dokuz ifadesi x'e eksi üç yazıldığı zaman direkt sıfırlayan bir polinom olur. Burası sıfır olur. X'e eksi iki eksi üç yazmaya devam edersek o zaman iki çarpı eksi üç artı üçten bu ifade de karşımıza eksi üç olarak gelir. Dolayısıyla iki çarpı p eksi üçü de eksi üç olarak bulduk. Cevabımız iki çarpı eksi üçten eksi altı olarak elde etmiş oluruz değerli. Bir diğer sorumuz değerli arkadaşlarım. Px polinomu a eksi iki x kare artı b eksi iki x artı a artı b ifadesi sabit polinom olduğuna göre P bir, P iki, P üç polinomlarının geometrik ortalaması kaçtır şeklinde ifade edilmiş. Arkadaşlar Px polinomunun sabit polinom olabilmesi için c gibi bir reel sayıya eşit olması lazım. Yani x'in olmaması gerekiyor. X'in olmaması gerekiyorsa bu ifadeyi sıfırlayacak şekilde a'ya iki, bu x'i sıfırlayacak şekilde b'ye iki verdiğimiz zaman o zaman px polinomumuz kendiliğinden oluşmuş olur. Px polinomumuz eşittir arkadaşlar.
Buralar sıfırlar. sıfır artı sıfır, A ve B ikişer olduğu için iki artı ikiden Px polinomumuzu sabit fonksiyon olarak, sabit polinom olarak dört olarak buluyoruz. Peki bu durumda sabit fonksiyon ya da sabit polinom ne demekti arkadaşlar? bir yazdığın zaman da cevap dörttür. iki yazdığın zaman da cevap dörttür. üç yazdığın zaman da cevap dörttür. Peki geometrik ortalamayı nasıl hesaplıyorduk? dört çarpı dört çarpı dört üç sayı olduğu için bunun küp kökünü almamız gerekir. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar tekrardan kaça denk gelir? dörde denk gelir diye söylüyoruz. Birinci testin son sorusu arkadaşlar. A noktasından havalanmaya başlayan bir uçağın x saniye sonra yatayda olduğu, aldığı yol P X, dikeyde aldığı yol R X polinomu olarak verilmiş. Bakın dikkat ederseniz R X polinomu dikeyde, yatayda P X polinomu şeklinde tanımlanmış. Peki x nedir arkadaşlar? Burası önemli. X saniye cinsinden ifade edilmiş bize. R x eksi bir polinomu bize verilmiş. P x artı bir polinomu verilmiş. Uçağın dikeyde aldığı yol on dokuz metre. Sevgili arkadaşlar, dikeyde aldığı yol on dokuz metre ise aslında bize söylediği ifade R x eşittir on dokuz. Peki R x on dokuz ise elimde bulunan polinomu kullanacak olursam R x eksi bir polinomu arkadaşlarım kaça eşitmiş? dört x artı üçe. Peki buradaki x'lerin karışmaması adına bakın bir kalem değişikliği yapıyorum. Diyorum ki R x polinomu on dokuz ise R x eksi bir polinomu dört x artı üç ise sonucun on dokuz çıkmasını sağlayan değeri bulmaya çalışalım. Ama hangi polinomda? R x eksi bir polinomunda. Peki dört x artı üç ifadesini on dokuz bulmaya çalışırken x'e dört yazmış olmuyor muyuz? Evet. Peki x'e dört yazmış olmam demek ben karşıma R üç eşittir on dokuz ifadesini buluyorum. Peki x'e ne demiştik arkadaşlar? Saniye demiştik. Peki R üç on dokuz ise bu, no-, bu noktada arkadaşlar x'e hani kaç saniyede on dokuz metre yüksekliğe ulaşabilir? O zaman diyeceğiz ki x saniyesi yani üç saniye olarak bulacağız. Bizden istenen ifadeyi de yatayda ne kadar olabilir? Bakın yatay uzunluğa baktığımız zaman yatay uzunluğumuz nedir arkadaşlar? P dört cinsinden bize, e, denk gelir. P dördü bulmak için bu polinomu kullanacak olursak x'e kaç yazmamız gerekir? üç yazmamız gerekir. X'e üç yazarsak üç artı bir eşittir. Bakın üçün karesi artı değil mi? X'e üç yazarsak altı çarpı üç artı sekiz. Bu durumda değerli arkadaşlarım hatalı bir şey mi yapıyorum?
Evet, e, hatalı düşündük arkadaşlar bir anda. Şöyle x'imiz kaçtı arkadaşlar? X'imiz üçtü. Bizden istenen ifadeyi P dört olarak yazdık ama bizden istenen ifade arkadaşlar P üç polinomdur. Peki P üç polinomunu bulmak için x'e kaç yazmamız gerekir? X'e iki yazmamız gerekir. iki artı bir deriz eşittir. ikinin karesi artı altı çarpı iki artı sekizden P üç polinomumuz arkadaşlar bize dört artı yirmi, dolayısıyla kaç geliyor? yirmi dört saniye olarak gelmiş olur diyoruz değerli arkadaşlarım. İkinci testte görüşmek üzere.